Savrulan közler gibiyim. Hepsini ezeceğim. <laughs> Benim hislerim çok daha kuvvetli. İçimdeki karanlık dışındakinden çok daha güçlü.
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisiniz, umarım keyifler de yerindedir. Hoş geldiniz. Hocam Lissandra aldım. Bu takımdaki Warwick e, az önce benim takımımdaydı. Ondan önce rakipteydi. Bir tur rakipteydi, dayak yedi. Sonra benim takımıma geldi az önce. Top lane'e milyon çekti. Oyunu trolledi, kaybettik. Şimdi bir daha bana düştü. Ki adama da her şeyden report atmıştım. Çok saçma değil mi? Adama beş bin tane report attım oyunumu trollüyor diye. Adam yine geldi benim oyunuma düştü abi. Şaka gibi. Ama bu sefer trollemeyecek gibi. Şöyle Lissandra'mızı aldık. Orta koridor geldi. Ormancı seçiyoruz ama iki üç maçtır mid lane geliyor nedense. E, otuz damgalarda falanız. Eşleştirme sistemi hakkında size birkaç şey söyleyeyim. Eşleştirme sistemi inanılmaz değişmiş arkadaşlar. Bu Master üç iki bir muhabbetini getirdiklerinden sonra e, sağlam bir eşleştirmede değişikliğe gitmişler. İnanılmaz batırmışlar eşleştirme sistemini. Çok değişik eşleştiriyor. Kazandığımız oyun on dakikada farkla kazanıyoruz. Kaybettiğimiz oyun on dakikada farkla kaybediyoruz. Yani çok dengesiz bir eşleştirme var. Artık oyunculuktan çıkmış, eşleştirme sana kazanıp kaybettiriyor. Yani ne kadar iyi oynarsan oyna, pire girmediğin takdirde oyunu kazanma şansın olmuyor. Çünkü eşleştirme sana o maçı, algoritma sana o maçı kaybettirmek istiyorsa ne kadar iyi oynarsan oyna, ki ben bayağı iyi oynayıp oynayıp kaybediyorum. Biliyorsunuz zaten iyi bir oyuncuyum. Profesyonel ormancıyım. Ona rağmen arka arkaya kaybediyorum ama kazandığım maçlarda da şak diye kazanıyorum mesela. Kaybettiğim maçı da şak diye kaybediyorum. Yani böyle bir kafa kafaya maç çok nadir. on maçta bir kere falan böyle. Orada totem var. Kafa kafaya gidiliyor. Şimdiye kadar böyle bir sistem yoktu. Bunu hani Master üç iki bir diye ayırdılar ya Master Elo'yu. Onunla veriyorum ben. Hani değişiklik yapmışlar bir şeydi ama büyük ihtimalle geri döneceklerdir. Çünkü Grandmaster otuz otuz iki damgadayım. sekiz dakika eşleşme bekliyorum. dokuz dakika eşleşme bekliyorum. Ve dengeli de eşleştirmiyor ona rağmen. Bari o kadar bekletiyorsun, dengeli eşleştir. Oraya geliyorum kanka, bekle. <clears throat> Oyun oyna, çok öndeler. Flashlayacağım orayı ben.
Ben asla dinlenmem.
Hadi. Güzel de. Flash attı, onu kes. Çok iyi lan. Draven double aldı, oyun biter. Mesela oyun bitti burada gördüğünüz gibi. iki sıfır Draven. Adamın hem pasifi dedik, çok fazla pasif yoktu da. iki kill artı pasif.
Ben kalırım.
iki K gold oldu Draven. Oyun bitti. Gördüğünüz gibi o Draven bu saatten sonra taşır. Video giriş yapmayı unuttuk. Videonun başında kankalar bir like bir yorum atarsanız çok sevinirim. Hala kanala abone değilseniz abone olmak ücretsiz, beleş.
Sadece bir çatışma. Çoktan
Abone olursanız yüz bin abone yolculuğunda desteklemiş olursunuz.
Ricamdır, abone olup like atarsanız bana destek oluyorsunuz zaten fazlasıyla. Kafi.
Freljord'a eski gücünü geri getir.
Karşımda Ahri var. Lissandra ile Ahri'yi ben Ahri'yi görerek aldım. <clears throat> Güzel vurdu. Son pick'ten seçtim ben. O yüzden Ahri'yi dövebileceğimi düşünüyorum. Rakip rakibin hero'sunu görerek aldığım için. Tamam.
Buzda
Ahri yok orada. Çok büyük ihtimal Ahri base attı.
çok sır var.
Draven iyi kovalıyorsun da reis. Bir anda dönerlerse. Tamam. Ahri gelecek oradan bir yerden base'den. Ahri çıkacak oradan bir yerden. Adam base'den geliyor çünkü. Aha burada geldi. Ya adam beş oldu.
Gelir geçer. Ben ebedi.
Draven'ı öne geçirmenin bedeli olarak adam beş oldu. Ben dördüm. Warwick atlayacaksın mı? Gel. Oğlum. Oha adam yok oldu lan. Çok iyi geldiler.
Senin vaktin çoktan geçti.
Oo aşağıda Sivir double aldı. Bu Sivir Kuya Paşa Asap nickli eleman geçen sezon oyunun ilk imparatorlarındandı. İkinci, üçüncü sıradaydı imparator sıralamasında. Bu çocuk perma ban yedi.
Buzlar
Orta koridor Sivir yapıyordu. yetmiş beş yetmiş yedi win rate'i falan vardı imparator olmasına rağmen. Hem Sivir'de hem genel olarak. Sonra bu eleman Mapek'ten ban yedi. Hesabını da yeni açmıştı zaten. Adamın hesabında dört yüz maç vardı. Ona oynarım.
ölümün sadece bir avcı izi.
Lan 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 lan. Damage etmedi. Öldük mü? Öldüm. <laughs> Adamın killini çaldı. Za yat aşağı. Keşke ultiyi Ahri yatıp ona burst damage deneseydim ama çok kötü oynadım ya. Kafam konuştuğum şeye gitti de. Ne diyordum? Ha, bu adamın dört yüz küsur maçı vardı.
Apaçık görüyorum.
Ee, İmparator ikinci, üçüncü sıradaydı aşağı. Oğlum ne kadar agresif bir oyun oluyor. Sonra bu adam ban yedi Mapek'ten. Şimdi bir daha yeni hesap açmış. Üf, hepsini tuttum. Oğlum. Çok iyi. Devam devam devam. Bekle bekle bekle. Aman diyeyim dikkatli, güzel. beş asistim var. Hiç killim yok ama takıma çalışıyoruz. Olsun, Lissandra oyun sonu tek atabilen bir şampiyon. Şu anlık takıma yatırım yapıyoruz.
Soğuğa karşı koyamazlar.
Bu da kafi. Bu karşıdaki Sivir Mapek'ten ban yedi. Adam yeni hesap açıp Mapek'ten ban yiyor da bizden aldığı kadar damga çalıyor valla. Geçen sezon altı damgamı falan aldı o benim. Orta koridor Sivir yapıyordu. Hiçbir şekilde gank yemiyordu.
İnsan eti böyle kolay
İnanılmaz safe oynuyordu. Taşıyordu her maçı. yetmiş küsur win rate'i vardı zaten, belliydi. Adam şimdi bir daha hesap açmış. Riot bunu banladıkça bu eleman Mapek'le hesap açıyor. Yine he, Mapek vardır büyük ihtimal o, o çocukta. Bilmiyorum ama.
Mepek'ten ban yedi yani bir tur. Lekelendi yani.
Ben ebediyim.
Oynar mıyız? Tamam. Ahri'ye Ahri'yi keser miyim?
İnsanlar,
Damage etmedi. Yat aşağı Q flash. Oğlum aşağıyı kaybetmeyin, aldık Dragon'u.
göz
Ben yokum çünkü Ahri'yi kestim. Ahri de yok en azından. Güzel topladık orayı. Çok iyi lan. <clears throat> Helal Draven.
ne kolay doluyor.
Şuradan plate alalım. O ne lan? Sivri geldi. Biri önümden, ha Wukong'muş. Güzel.
Soğuğa karşı koyamazlar.
O nereye doğru kaçacak? Tamam aşağı yok. Oğlum nereye kaç, terse gitti. Geliyor mu? Yakalarız la bunu. Aha. Çok iyi. Gel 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 alamete gel. İlk kuleyi de aldık. Güzel. Alamet bizde, Dragon bizde, ilk kule bizde. Üstüne skorda da öndeyiz. İşte kazandığımız maçlar böyle oluyor abi. Oyun başında
Zamanla
aha. Warwick ne saçma bir hale gelmiş. Ulti attıktan sonra düz vurunca mı e, ultisi çalışıyor?
his
Çok ilginç bir hale getirmişler Warwick'i. Düz atak mı atması gerekiyor? Hiç oynamadım da ama. Baya Warwick kullananlar var. Geliyorum oraya. Oh. Bekle. Çimende bekleyeceğim. Beni görmesinler. Bir anda gireceğim, ulti basacağım. Çok iyi. Hem minyonları kestim hem Olaf'ı kestim. Orada gözükseydim kule arkasında bu kuleye vurmaya gelmeyeceklerdi çok büyük ihtimalle.
var.
O yüzden çimenden içeri daldım. Bugün biraz başım ağrıyor ya. Tamam.
Bu sadece bir çatışma. Savaşı çoktan kazandım.
Aşağıya bana sal kral. Siz Leona Draven mid'e geçin. Aa buraya geliyor. Keser miyim bunu? Oo direkt flash attı. Aha.
Her şeyi apaçık görüyorum.
Tamam. Ahri'nin flash'ı yok. Adam direkt flash attı bu arada. <clears throat> Buraya pushlayayım ben. Ahri base'e gidecek.
Ben orada eski gücünü geri getireceğim.
Eşleştirme sistemini çok değişik yapmışlar ya. Yani aha. Oğlum sabahtan beri orada mı bekliyordun lan? yirmi dokuz damgayla kankalar otuz damga arası çok farklı. Şöyle Diamond Master'lar Diamond'larla eşleşmiyor ya solo queue girdiğinizde.
Ben asla dinlenmem.
<clears throat> Arada bir bariyer var.
Senin vaktin
Master eloysanız sadece Master ve üstüyle eşleşebiliyorsunuz solo queue girdiğinizde. Şimdi yirmi dokuz damgayla otuz damga arasına bir bariyer koyulmuş. Yani orada direkt eşleşme değişiyor. Nasıl?
Bu dünya gerçek değil anlamına
Ah lan oğlum, combo yapsam ölecekti.
Soğuğa kucak aç.
Iy. Adam, adamın charm'ı benim ulti stun'ımdan daha fazla tuttu lan beni. E skill adamın.
Savaş dediğin gelir geçer.
Neyse.
Ben ebediyim.
Onun da flash yoktu zaten. Kendimizi avutma şeklimize bak. Onun da flash yoktu zaten. <laughs>
Tek buzun gücünü hisset.
Tamam. Ebedi küreyi de bitirdik.
Zamanla hepsi diz çökecek.
Artık tek atarız. Ebedi küre artı Ruhiyen var. Ruhiyen miydi? Temin adı hatırlamıyorum ama. <clears throat> Gelmiyor buraya. Gelseydi diye geri çıktım ama. Lissandra ve Syndra orta koridorun en güçlü A P hero'larından. En güçlü A D hero da Yasuo arkadaşlar şu an meta.
Donmuş bir ceset daha.
Syndra, Lissandra e, A P hero'ların çok güçlüsü. Galio da çok güçlü. Aklıma şu an başka gelmiyor.
Buzlar süzülmeden.
A D hero'larda da Yasuo inanılmaz güçlü orta koridorda. Tank Yasuo ama. Oynar mıyız?
Çağlar geçse de ben varım.
<clears throat> Tamam, güzel. Oğlum on dakikada yirmi sekiz kill çıkmış lan oyunda.
Ben asla dinlenmem.
Ah. Oha, nasıl tuttu o? Ya kanka git oğlum, o Nesar nereden tutuyor ya? Bir pikselle tuttu lan. Çok kötü oldu ya. Ya adama tek atacaktım. Bir anda arkasını döndü adam ya. Böyle üst çimene doğru geliyordu. Hissetmiş gibi bir anda arkasını döndü ya. Uzaklaştı yani, range'imden çıktı. Neyse. Kötü oldu.
Çok öldük ya üç kere. Vallahi çok öldük.
Karşı koyamazlar. Ölümün yüce bir amaca hizmet edecek.
F F geliyor, ne alaka? Adam red'i çaldı bizim. Modum düştü ya. Onu bana basan ha. Blue bana lazım. <clears throat> Şöyle bir anda yakalayabilirsek totem koydu. Ahri'ye bak nasıl önden önden koşuyor. Yok orası olmaz, orası olmaz. Şu an oyunu satan kaybeder. Oyunu satan kaybeder.
Gözcüler
Leona'nın ya da benim güzel bir engage atmamız lazım. Güzel mid minyonları tuttu. Ya Leona'nın ya da benim. Ben uf can ben oynarım ha oraya. Kanka. Aha. Aha. Topla topla topla. Ba. Oğlum pasifim. Ah, Quadro gelmez mi? Gelmez. Oğlum on numara oynadım ha. Bu fight'ta oyunu döndürdüm bak. Çok güzel çok güzel fight başlatıp pasif. Benim pasif taşıdı burayı. Her kill'de çat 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 pasif öyle bir damage atıyor ki. Al al burayı da al. Tamam siz alın kanka. Baron'a yardım edeyim. Oyunun bittiği fight burası. Baron'u da alalım.
Kimse onları
Bak bir katliam attık. Adamlar yan yana duruyordu. Bir inhibitor aldık artı baron.
yok.
İşte tek fight oyunu bitiriyor, kazandırıyor, kaybettiriyor abi. Tek fight ya. Al kanka baronu.
Buzdoğanlar Freljord'a hükmediyor. Ahmak çocuk.
Tamam ben yukarı gideyim.
Buzda gömülü.
Bekle bekle dur, beynim durdu şu an. Ha. Tamam Wukong aşağıdan gidiyor. İki kişi buradan gitsin. Mid'den mid'i salmasaydınız kanka adamlara ya. Oha lan. Oğlum o adamda bak mepek var ha galiba hala. Oynarız oraya. Gel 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 gel. Çok güzel girdim. Çok güzel girdim. Topla burayı. La toplayın. Az kalsın ölüyordum.
Hatırlamıyor.
Ahri gelecek aşağıdan. Saldım burayı. Da yani iki kill mi aldık? Daha fazla almamız gerekiyordu ya. Buradan üç kill çıkar oyunu bitirirdik.
Bu sadece bir çatışma.
Savaşı çoktan kazandık.
Aha. Yat aşağı. Oyun başı yapmak istediğim hareket buydu bu elemana da.
Çağlar geçse de ben kalırım.
Tamam. Ultim on saniye. Ultim o kadar hızlı dönüyor ki kill alınca. Dragon çıkıyor.
Nihayet yükselişiniz kapıda.
Ultim döndü. Aha. Bu ne yapıyor lan? Oğlum bırak beni. Lan. Lan. Hoşt.
İnsan eti de ne kolay bölünür.
Ee, kimse yok mu?
Gözcüler
Ya kanka oğlum. Lan. Kes onu. Çok güzel. Ah de devam ederdin aslında. Adam beni nereden nereye kovaladı ya. Her şeyimi bastım, Zhonya bastım, ulti bastım, W, Q, flash. Her şey attım ya. Kötü oldu. Yok kötü değildi aslında. Artık ölmeye tilt olmaya başladım. Wild Rift çok oynayınca gün içinde çok fazla maç attığınızda oha Draven'ın damage'e bak. Mental sağlığınız o kadar çöküyor ki yani artık oyunu oynamaya tilt oluyorsunuz. Harbiden. Mesela ben elo kasacağım diye oynuyorum iki üç gündür deli gibi. O kadar tilt olup oluyorsunuz ki gerçekten Wild Rift yasaklanmalı. Yani Discord, Roblox'un yasağı kaldırılmalı. Wild Rift yasaklanmalı abi. İnsanın psikolojisini bozuyor bu oyun ya.
bu dünya gerçek gücün anlamını unutmuş.
Oynarım ona. Sana bir tek atmadım mı ben? Gel buraya. Aha canı gitmedi lan.
Ben buz doğanı.
Güzel. Yok mu artık birileri bana?
Planlar.
Ee? Oğlum herkes ne yapıyor yukarıda? Lan hepiniz yukarıda ne yapıyorsunuz ya? Şu adamı kesin. iki vs bir atıyorum kanka ben midde. Yukarıda dört kişi bir kuleye giriyorsunuz ya. Ki hani bu adam buraya kadar açılmış, arkasında kule yok, bir şey yok. Ben ölmeden de keseriz bu adamları. Çok öndeler yani. Kuleler olmamalarına rağmen. <clears throat> Aman onu çaldırmayın. Ah lan. Ahri güzel çarm atıyor.
Güzel. Bu arada oyunda o kadar fazla maphack var ki arkadaşlar. Grandmaster Elo'nun üstünde şu anda.
Freljord'da
Ya ormancı oynadığım için hissedebiliyorum. Koridorlara gank atamıyorum. Mesela gidiyorum adamın tarayıcısını kırıyorum.
Freljord'da hükmediyor.
Geliyorum bir daha tarayıcıyla bakıyorum. Totem yok, adam gank yemiyor. Oyun sonu adamın profiline bakıyorum. Hesap yeni açılmış. dört üç yüz maç beş yüz maç atılmış. Bariz maphack hesabı. Ve o kadar fazla var ki. Lan ne yapıyorsun?
Ben asla dinlenmem.
Q'dan kaç çıkarttın adamı. O kadar fazla bu tür hesaplar var ki böyle yeni açılmış maphack kullanan. Main hesapları ban yemesin diye yeni açılmış hesapları kasıyorlar hileyle. İmparatora kasıyorlar, Challenger'a kasıyorlar. Aha.
Odaklan.
Kanka yine mi kimse ölmedi? Oğlum takım siz nere lan? Ya kan ya o kadar güzel girdim ki oraya. Draven aşağıda tek başına minyon kesiyor ya. Şu fight'ları bir görün be abi. üç kere dört kere fight başlattım. Baksana boşa gitti yine. Ya sabır ya. Lan on numara fight başlatıyorum. Leon'un yapması gereken hamleyi ben yapıyorum. Adamları kesemiyorsunuz ya. Şaka gibisiniz abi harbiden bak. Daha kaç kere fight başlatacağım la ben. Bir de o kadar güzel başlatıyorum ki üç kişiyi tutup ultiliyorum. Hani girip keseceksiniz adamları sadece be. Valla. Oyun uzadı boş yere ya. Neyse. Çok tilt olduğumu belli etmeyeyim. Ya o kadar çok oyun oynadım ki üç dört gündür. Videoya yansıyor artık hani tiltliyim. O yüzden kusura bakmayın kankiler.
Gelir geçer.
Solo queue'yu zorlaştırdılar vallahi getirdikleri güncellemelerle. Kire giren adamlar yine kire girdikleri için kazanıyorlar ama bizim işimiz çok zor. Gel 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 gel. Bir daha. Toplayın artık. Öldü o, güzel. Tamam güzel, bitti oyun. <clears throat>
Buzlar çözülmeden. Gerçek buzun gücünü hisset.
Aha gel kanka. Çok iyi. O da ölsün. Güzel, bitti oyun. Oh be. <clears throat> Oğlum ne kadar zor oldu ya. Ya ne kadar zor oldu ya. O kadar güzel fightlar falan başlatıyoruz ama gereksiz zorladılar. Harbiden bak. Yani rakip takım iyi dayandı demek istiyorum. M V P bana vermen lazım oyun. Dondu telefon. Hah gel tamam.
otuz bir damgaymışım. otuz iki oldum. Güzel. yüzde seksen yedi verdi. Güzel. M V P bana verdi de çok öldük abi. yedi kere nedir ya? Kaç K vurmuşuz reis? Şöyle hemen ona da bir otuz dokuz K demeye çatmışız. yüzde otuz üç vurmuşuz. Çok iyi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
A lot of people want me dead. They call it justice. But I'm the only one who knows the truth. All I have left is the wind by my side.